Üç. Evet arkadaşlar, bugün Yusuf'la Robux veren oyunu deniyoruz. Bakalım verecek mi?
Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf.
Gel. <laughs> Buradan direkt Robux yazıyor.
Deniyoruz.
Geç şöyle.
Robux.
Lan siliniyor, koş koş koş.
Aa, gidiyor.
Hemen hızlı hızlı bitirelim, video kısa olsun.
Robux man. Yani para adam.
Buradan kayıyoruz.
Yok lan, Robux adam. Aa, top oldum.
Kay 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 kay.
Evet. Kanka yuvarlanıyorum.
Oğlum bu Luna Park gibi. Uu.
Çok iyi. Uy. Aa, kafamı çarptı.
Ne olacak şimdi?
Hop.
Lan dümdüz yürü.
Ya aynen.
Buradan dümdüz yürü.
Aha zıpla.
Oğlum bu kadar kolay parkur olduğuna göre Robux da yok bence.
Oğlum bu parkuru bilmem, belki vardır. O bir de düşünsene varmış. Ne güzel olur. Evet bakıyoruz.
Ya hile yap direkt ya. Ne uğraşıyorsun? Oğlum ne ara yapıyorsun?
Kanka bu çok kolay. Üst ko- kanka beni
Ya bu nasıldı ya?
böyle bastı abi.
Kolaymış lan. Tamam, buradan ne yapıyoruz? Buradan parkurları yapıyoruz.
Evet.
Şunu yap.
Zıplayıver çekirge. Çekirge gibi zıplayıp duruyor. Evet zıpla zıpla zıpla.
Lan!
Aa kanka
Yalan blok. Ya.
blok.
<laughs> Oğlum.
Neredesin oğlum?
Oğlum bekle oğlum, öldüm. Şimdi bir daha.
Heh.
Bum bum.
Hızlı bas hızlı.
Ya oğlum oynayamıyorum, dur be. Sen gittin Allah.
Ben vallahi gidiyoruz.
Buradan, buradan, buradan ve bu basitmiş, tamam, burayı da yapıyoruz.
Oo.
<laughs> Aga zıplayamıyor, zıplamıyor.
Doink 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 doink. Ben seni bekliyorum sürekli kardeş. Bir gelemedin ha.
Şeydeyim. Bu da bitti. Şimdi.
Run.
Aa siliniyor.
Kanka bu da çok kolay.
Yürüyerek değil mi?
Aynen. Bakalım Robux verecek mi? Dön dön.
Bence yalan aga.
Niye doğruysa kayıyorum. Kafamı çarptım. Büyük bak.
Al bitirdik, orada Robux Robux yok. Gidiyoruz.
Nereye gittim oğlum ben?
Ve lan oyuna girecektim. Ee, o ödülleri var en azından.
Kanka oyun başka bir yere attı.
Hangisini alalım?
Kanka oyun beni başka bir yere attı.
Ee, ya diğer oyuna mı gittin sen kanka?
Ha, diğer oyuna attı. Ben de oyunu oynuyorum.
Tamam. Ee, şuradan hangisi?
Vın.
Bacaksızı seçelim. Lan!
Zın.
Diğer oyuna atıyor aynen. Tamam çıkalım kanka, video oldu.